Esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla. Hamd, gökleri ve yeri yaratan, karanlıkları ve aydınlığı var eden o Allah'ın hakkıdır. Sonra hakkı tanımayanlar bunları kendilerini yaratana denk tutuyorlar. O öyle bir yaratıcıdır ki sizi bir çamurdan yarattı. Sonra da bir ecel takdir etti. Bir ecel de katında takdir edilip isimlendirilmiştir. Sonra da siz hala daha şüphe ediyorsunuz. Oysa göklerde de yerde de Allah O'dur. Sizin içinizi de bilir, dışınızı da bilir ve daha ne yapacağınızı da bilir. Böyleyken onlara Rablerinin ayetlerinden herhangi bir ayet gelmiyor ki mutlaka ondan yüz çevirmiş olmasınlar. İşte kendilerine apaçık gerçek geldiği zaman yalan dediler. Fakat yakında onlara ne ile alay geçtiklerinin haberleri gelecek. Kendilerinden önce kaç nesil helak ettik görmediler mi? Yeryüzünde size vermediğimiz şeyleri onlara vermiştik ve üzerlerine göğü bol bol salı vermiştik. Ayaklarının altından ırmakları akar hale getirmiştik. Öyleyken onları günahları sebebiyle helak ettik ve arkalarından yeni bir nesil yarattık. Sana kağıt üzerine yazılmış bir kitap indirseydik de onu elleriyle yoklasalardı, şüphesiz o inkarlarına inat edenler yine diyeceklerdi ki bu apaçık bir sihirden başka bir şey değildir. Bir de dediler ki şunun üzerine bir melek indirilse de bir görsek. Eğer öyle bir melek indirseydik mutlaka iş bitirilmiş olur, kendilerine bir an dahi göz açtırılmazdı. Eğer kendisini bir melek yapsaydık yine onu bir insan yapardık ve düştükleri şüpheye onları yine düşürürdük. Yemin olsun ki ey Muhammed, senden evvel gönderilen peygamberle de alay edildi. Fakat o alay ettikleri hak, o maskaralığı yapanları çepeçevre kuşatıverdi. De ki, yeryüzünde dolaşıp bakın, o peygamberlere yalancı diyenlerin sonu nasıl olmuş? De ki şu göklerde ve yerde bulunanlar kimin? De ki Allah'ın. O kendi üzerine merhameti yazdı. Muhakkak ki siz kıyamet gününde toplanacak ve bunda herhangi bir şüpheye yer bulamayacaksınız. İman etmeyenler kendilerine yazık edenlerdir. Oysa gecede ve gündüzde barınan ne varsa O'nundur. İşiten ve bilen sadece O'dur. De ki göklerin ve yerin yaradanı olan Allah'tan başkasını mı dost tutacağım? Oysa O besliyor, kendisi ise beslenmekten münezzehtir. De ki gerçekten Müslüman olanların ilkiyim ve bana sakın Allah'a ortak koşanlardan olma diye buyuruldu. De ki ben Rabbime isyan edecek olsam gerçekten büyük bir günün azabından korkarım. O gün kimden azap kaldırılırsa işte onu rahmetiyle yargılamış olur. İşte apaçık kurtuluş budur. Eğer Allah sana bir keder dokundurursa onu ondan başka giderecek yoktur. Ve eğer sana bir iyilik dokundurursa o her şeye gücü yetendir. O kullarının üstünde tam manasıyla hakimdir. Hikmet sahibi odur. Her şeyden haberdar odur. De ki şahitlik bakımından hangi şey daha büyüktür? Benimle sizin aranızda Allah şahit ve bu Kur'an bana sizi ve ulaştığı kimseleri bununla korkutmam için vahyolundu.
Siz Allah'la beraber başka ilahlar olduğuna gerçekten şahitlik mi ediyorsunuz? Ben şahitlik etmem. Gerçek şu ki o tek bir ilahtır ve şüphesiz ben sizin ortak koştuklarınızdan tamamen uzağım. Kendilerine kitap verdiğimiz milletlerin bilginleri o peygamberleri kendi oğullarını tanıdıkları gibi tanırlar. Kendilerine yazık edenler ancak iman getirmezler. Allah'a iftira ederek yalan uyduran veya onun ayetlerine yalan diyen kimseden daha zalim kim olabilir? Şüphesiz ki zalimler kurtuluşa eremezler. O gün hepsini mahşere toplayacağız. Sonra o ortak koşanlara diyeceğiz ki, hani nerede o sizin kendilerini bir şey sandığınız ortaklarınız? Sonra başka bir çare bulamayacaklar ve sadece Rabbimiz olan Allah'a yemin ederiz ki vallahi biz Allah'a ortak koşanlardan değildik diyecekler. Bak vicdanlarına karşı nasıl yalan söylediler. O uydurdukları putlarsa kendilerinden kaybolup gitti. İçlerinden kimi de var ki seni Kur'an okurken dinler. Fakat biz onların kalplerine onu tadıyla anlamalarına mani kabuklar geçirmişizdir. Kulaklarında da bir ağırlık vardır. Her türlü mucizeyi görseler de iman etmezler. Hatta o hak tanımaz kafirler sana geldiklerinde seninle münakaşa yapmaya kalkışarak derler ki bu eskilerin masallarından başka bir şey değil. Diğerleri ise hem ona yaklaşmaya engel olurlar hem de kendileri ondan uzaklaşırlar. Böylece sadece kendilerini helak ederler de farkına varamazlar. Onların ateşin başında durduklarında ah keşke bir geri çevrilsek de Rabbimizin ayetlerini inkar etmeyip müminlerden olsak dediklerini görseydin. Hayır, daha evvel gizleyip durdukları şimdi karşılarına çıktı da ondan. Yoksa geri gönderilselerdi mutlaka o yasaklandıkları kötülüğe yine döneceklerdi. Şüphesiz ki onlar yine yalan söylüyorlar. Yine dönüp hayat sadece dünya hayatımızdan ibarettir. Biz tekrar diriltilmeyeceğiz diyeceklerdir. Onları Rablerinin huzuruna durdukları zaman bir görsen. Allah diyecek ki, nasıl şu gördüğünüz gerçek değil miymiş? Evet, Rabbimize yemin olsun ki gerçekmiş diyecekler. Allah da buyuracak ki, o halde inkarınızın cezası olarak tadın azabı. Allah'ın huzuruna çıkacaklarını inkar eden kimseler gerçekten zarar ve ziyan içinde kalırlar. Sonunda kıyamet saati gelip ansızın kendilerini bastırıverince, eyvah hayatta yaptığımız hatalardan dolayı yazıklar olsun bize derler ve o an bütün günahlarını sırtlarına yüklenmiş götürüyorlardır. Bak ne kötü yükler götürmektedirler. Dünya hayatı bir oyun ve oyalanmadan başka nedir ki? Ahiret yurdu elbette korunan takvalılar için daha hayırlıdır. Hala akıllanmayacak mısınız? Andolsun ki söyledikleri lafın seni gerçekten çok incittiğini biliyoruz. Bununla birlikte onların yalanladıkları sen değilsin. Ama zalimler Allah'ın ayetlerini inkar ediyorlar.
Andolsun ki senden önce gönderilen peygamberler de yalanlandı. Kendilerine yardımımız gelinceye kadar yalanlanma ve eziyet edilmelerine karşı sabrettiler. Öyle ya, Allah'ın verdiği sözü değiştirebilecek hiçbir kuvvet yoktur. Allah biliyor ki sana elçilerin kıssalarından haber de gelmiştir. Eğer onların sırt dönmeleri sana çok ağır geliyorsa, hadi kendi kendine yerin dibine inecek bir tünel veya göklere çıkacak bir merdiven ara da onlara bambaşka bir ayet getirmeye gücün yetiyorsa hiç durma. Eğer Allah dileseydi elbette onları doğru yol üzere toplardı. O halde sakın cahillerden olma. Sadece kulak verenler çağrıyı kabul ederler. Ölülere gelince onları Allah diriltir. Sonra hepsi onun huzuruna çıkarılırlar. Durmuşlar ona Rabbinden başka bir mucize indirilse ya diyorlar. De ki şüphesiz ki Allah öyle bir mucize indirmeye kadirdir. Fakat insanların birçoğu bilmezler. Yeryüzünde debelenen hiçbir hayvan ve iki kanadıyla uçan hiçbir kuş yoktur ki sizin gibi birer ümmet olmasınlar. Biz kitapta hiçbir eksik bırakmamışızdır. Sonra hepsi Rablerinin huzurunda toplanırlar. Ayetlerimize yalan diyenler karanlığa saplanmış bir takım sağırlar ve dilsizlerdir. Allah kimi isterse şaşırtır. Kimi de dilerse onu dosdoğru yol üzerinde bulundurur. De ki eğer doğru söylüyorsanız kendinizi bir düşünün bakalım. Eğer Allah'ın azabı başınıza gelse veya o saat başınıza kopsa Allah'tan başkasına mı dua edersiniz? Doğrusu yalnız ona dua edersiniz ve o dilerse o feryat ettiğiniz belayı üzerinizden kaldırır. Ve o an siz Allah'a koştuğunuz ortakların hepsini unutursunuz. Andolsun ki senden önce bir takım ümmetlere peygamberler gönderdik. Ama dinlemediler. Biz de belki yalvarıp yakarırlar diye onları darlık ve ihtiyaçlarla sıktık. Hiç olmazsa kendilerine böyle baskımız geldiği zaman yalvarsalardı. Fakat kalpleri katılaşmış, şeytan da bütün yaptıklarını kendilerine süslü göstermişti. Böylece zamanla kendilerine yapılan uyarıları unuttular. Üzerlerine her şeyin kapılarını açtık. Nihayet kendilerine verilen bu genişlik ve serbestlik, tam sevindikleri sırada ansızın kendilerini tutup yakalayıverdik. Bir de bakarsın ki hepsi bir anda bütün ümmetlerini kaybetmişler. Artık o zulmedip durdukları milletin kökü kesilmişti. Hamdolsun o alemlerin Rabbi olan Allah'a. De ki, söyleyin bakayım eğer Allah sizin kulaklarınızı ve gözlerinizi alıverir ve kalplerinizi de mühürleyiverirse, Allah'tan başka onu size hangi ilah getirip verebilir? Bak biz ayetlerimizi nasıl evirip çevirip çeşitli şekillere sokuyoruz. Sonra da onlar nasıl yüz çeviriyorlar. De ki, görün bakalım eğer Allah'ın azabı ansızın veya açıktan başınıza gelirse zalimler güruhundan başkası mı helak olacak?
Biz o gönderilen peygamberleri ancak rahmetimizin müjdecileri ve azabımızın da habercileri olarak göndeririz. Onun için kim iman edip de doğru yolu tutarsa onlara korku yoktur ve onlar mahzun da olmayacaklardır. Ayetlerimize yalan diyenler var ya, ayet edindikleri kötülükler yüzünden kendilerine azap dokunacaktır. De ki, ben size Allah'ın hazineleri benim yanımdadır demem. Gaybı da bilmem. Size ben meleğim de demiyorum. Ben ancak bana verilen vahye uyarım. De ki kör ile gören hiçbiri olur mu? Hala düşünmeyecek misiniz? Rablerinin huzurunda toplanacaklarından korkanları bununla uyar. Öyle ki kendileri için onun huzurunda ne bir dost ne de bir şifacı vardır. Umulur ki onlar korunurlar. Öyle Rablerinin rızasını isteyerek sabah akşam ona dua edenleri sakın yanından kovayım deme. Sana onların hesabından bir sorumluluk yoktur. Yoksa senin hesabından da bir sorumluluk yoktur. Bir çareleri kovup da zalimlerden olasın. Böylece bazılarını bazısıyla fitneye düşürdük ki, Allah aramızdan lütfuna layık gördüğü kimseler şunlar mı desinler. Allah şükreden kullarını en iyi bilen değil midir? Ayetlerimize iman edenler senin yanında geldikleri zaman derler ki, selam sizlere. Rabbiniz kendine rahmeti yazdı. İçinizden her kim cahillikle bir suç işlemiş, sonra da arkasından tövbe edip düzeltmiş ise ona karşı bağışlayıcı ve merhametli olmayı irade buyurdu. İşte biz suçluların gittikleri yol belli olsun diye ayetlerimizi böyle açıklıyoruz. De ki, ben sizin Allah'tan başka taptıklarınıza ibadet etmekten men edildim. Ben sizin kötü arzularınıza uymam. Aksi halde şaşırmış ve doğru yolu bulamamışlardan olurum. De ki ben Rabbinizden kesin bir delile dayanmaktayım. Siz ise onu yalanladınız. Acele istediğiniz azap benim elimde değil. Hüküm ancak Allah'ındır. O gerçeği anlatır ve o dava ayrılanların en hayırlısıdır. De ki, o acele istediğiniz benim elimde olsaydı sizinle aramızda iş çoktan karara bağlanmış olurdu. Bununla beraber Allah haksızları en iyi bilendir. Gaybın anahtarları onun yanındadır. Onları ancak o bilir. Karada ve denizde ne varsa hepsini bilir. Bir yaprak düşmez ve yerin karanlıkları içine bir tane girmez ki o bilmesin. Yaş ve kuru hiçbir şey yok ki her şeyi açıklayan o kitapta bulunmasın. Sizleri geceleyin kendinizden geçirip alan odur. Bununla birlikte gündüz kazandıklarınızı da bilir. Sonra takdir edilen ecel tamamlanıp gelinceye kadar gündüzleri sizi uyandırıp kaldıran yine odur. Sonra nihayetinde dönüşünüz onadır. Neler yaptıklarınızı size haber verecektir. Kullarının üzerinde hakim odur. Sizin üzerinize hareketlerinizi kaydeden koruyucular gönderir. Hatta birinize ölüm geldiği zaman gönderdiğimiz melekler onun canını alırlar ve onlar vazifelerinde kusur etmezler. Sonra o canları alınanlar gerçek sahipleri olan Allah'a götürülüp teslim edilirler. İyi bilin ki hüküm ancak O'nundur ve O hesap görenlerin en serisidir.
Karanın ve denizin karanlıklarında gizliden gizliye yalvarıp dualar ederek söz veriyoruz. Eğer bizi bundan kurtarırsan hiç şüphesiz şükredenlerden oluruz dediğiniz anlarda sizi kim kurtarabilir? Sizi ondan ve her türlü sıkıntıdan kurtaran ancak Allah'tır. Sonra da siz yine Allah'a ortak koşarsınız. O sizin üstünüzden ve altınızdan azap göndermeye ya da sizi birbirinize katıp bazınızın bazınızdan hıncını aldırmaya da kadirdir. Bak ayetleri gerektiği gibi anlayabilseler diye nasıl açıklıyoruz. Bu böyleyken halkın buna yalan dedi. De ki üzerinize vekil değilim. Her haberin gerçekleşeceği bir zaman var. Artık ileride bilirsiniz. Ayetlerimiz hakkında münasebetsizliğe dalanları gördüğün zaman başka bir söze dalıncaya kadar kendilerinden yüz çevir. Eğer şeytan bunu sana bir an unutturursa hatırına geldiğinde hemen kalk. O zalimler güruhu ile beraber oturma. Gerçi Allah'tan korkanlara onların hesabından bir sorumluluk yoktur. Ama belki sakınırlar diye bir uyarı vardır. Bırak o dinlerini oyun ve eğlence edinen ve dünya hayatını kendilerinin aldatmış olduğu kimseleri. Bu vesileyle şunu da ihtar et ki bir kimse kendi yaptıkları yüzünden azabın pençesine düşmeye görsün. O zaman Allah'ın yüce huzurunda ondan başka kendisine ne bir koruyucu bulunur ne de bir şefaatçi. Her türlü fidyeyi denkleştirip verse dahi kabul edilmez. Onlar yaptıklarından dolayı azabın pençesine teslim olmuş kimselerdir. Nankörlük ettiklerinden dolayı onlara halis kaynar sudan bir içecek ve elem verici bir azap vardır. De ki biz hiç Allah'ı bırakıp da bize ne fayda ne de zarar vermeyecek nesnelere yalvarır mıyız? Allah bizi doğru yoluna kavuşturmuşken, arkadaşları bize gel diye doğru yola çağırdıkları halde yeryüzünde şaşkın şaşkın dolaşıp şeytanların ayartarak uçuruma çektikleri o avanak gibi ardımıza döner miyiz? De ki şüphesiz doğru yol Allah'ın yoludur ve biz alemlerin Rabbine samimi olarak teslim olmakla emrolunduk. Bir de namazı kılın ve ondan korkun diye emrolunduk. Dönüp varacağınız odur. Gökleri ve yeri hakkıyla yaratan odur. Ol dediği gün o hemen oluverir. Onun sözü gerçektir. Sura üfürüleceği günde de mülk onundur. Görüneni de bilir, görünmeyeni de bilir. O hikmet sahibidir. O her şeyden haberdardır. Bir zaman İbrahim babası Azer'e sen putları kendine bir sürü ilah ediniyorsun, öyle mi? Doğrusu ben seni ve halkını apaçık bir sapıklık içinde görüyorum demişti. Böylelikle İbrahim'e göklerin ve yerin hükümranlığını gösteriyorduk ki kesin inanç sahiplerinden olsun. Ne zamanki üzerini gece kapladı, bir yıldız gördü, benim Rabbim budur dedi. Ne zamanki ayı doğmak üzereyken gördü, Rabbim buymuş dedi. Bir de batınca yemin ederim ki beni doğru yola iletmeseymiş şüphesiz ki şu şaşkın topluluktan olacakmışım dedi.
Ne zaman ki güneşi doğmak üzereyken gördü, benim Rabbim işte budur, bu hepsinden büyük dedi. O da batınca, ey halkım, haberiniz olsun ki ben sizin ortak koştuğunuz şeylerden uzağım dedi. Ben bütün dinleri bırakıp yalnız Hakk'a eğilerek yüzümü o gökleri ve yeri yaratan yaratıcıya çevirdim ve ben ortak koşanlardan değilim. Kendi milleti de ona karşı delil ileri sürerek tartışmaya kalkıştı. O, siz benimle Allah hakkında tartışmaya mı kalkışıyorsunuz? Oysa o gerçeği bana apaçık göstermiştir. Ben sizin ona ortak koştuğunuz şeylerden hiçbir zaman korkmam. Rabbim dilemedikçe onlar bana hiçbir şey yapamaz. Rabbim her şeyi ilmiyle kuşatmıştır. Hala düşünmeyecek misiniz dedi. Siz Allah'ın hakkında hiçbir delil indirmediği şeyleri ona ortak koşmaktan korkmuyorken nasıl olur da ben sizin ortak koştuklarınızdan korkarım? Eğer biliyorsanız söyleyin. Şu durumda korkudan emin olmaya iki taraftan hangisi daha layık? İman edip de imanlarına bir zulüm bulaştırmayan kimseler var ya, işte korkudan emin olmak onların hakkıdır ve doğru yola erenler de onlardır. İşte bu halkına karşı İbrahim'e verdiğimiz bizim delilimizdir. Biz dilediğimizi derecelerle yükseltiriz. Şüphesiz ki senin Rabbin hikmet sahibidir. Her şeyi bilendir. Bundan başka ona İshak ve Yakup'u da ihsan ettik ve her birini doğru yola erdirdik. Daha evvel de Nuh'u doğru yola erdirmiştik. Onun soyundan gelen Davud'u, Süleyman'ı, Eyüp'ü, Yusuf'u, Musa'yı ve Harun'u da. İşte biz iyileri böyle mükafatlandırırız. Zekeriya'ya Yahya'yı, İsa'yı ve İlyas'ı da. Hepsi iyilerdendir. İsmail'i, Elyesa'yı, Yunus'u ve Lut'u da. Her birini alemlere üstün kıldık. Atalarından, soylarından ve kardeşlerinden bir kısmını da. Bunların hepsini seçtik ve bunları bir doğru yola erdiren hidayetçi kıldık. İşte bu yol Allah'ın dosdoğru yoludur ki o bunu kullarından dilediğine bahşeder. Eğer bunlar Allah'a ortak koşmuş olsalardı bütün çabaları yok olup gitmişti. İşte bunlar kendilerine kitap, hüküm ve peygamberlik verdiğimiz kimselerdir. Şimdi diğerleri bunu inkar ediyorlarsa biz de onların yerine inkar etmeyen bir milleti vekil kılmışızdır. İşte o peygamberler Allah'ın doğru yola eriştirdiği kimselerdir. Sen de onların gittiği yolu takip et. De ki ben bunun karşılığında sizden bir ücret istemem. O sadece alemleri irşad için ilahi bir öğüttür. Allah beşere hiçbir şey indirmedi diyenler Allah'ı gereği gibi tanıyamadılar. De ki Musa'nın insanlara bir aydınlık yol, bir gösterici olarak getirdiği o kitabı kim indirdi? Ki siz onu parça parça kağıtlar haline getiriyor, bir kısmını açıklayıp birçoğunu da gizliyorsunuz.
Bununla beraber şimdi size ne sizin ne de atalarınızın bilmediği gerçekler öğretilmekte. Allah diye cevap ver. Sonra bırak onları daldıkları bataklıkta oynaya dursunlar. İşte bu da bizim indirdiğimiz bir kitap ki feyiz ve bereketi dünyayı tutacak. Bu doğrulamadıkça önceki kitaplar muteber olmayacaktır. Ayrıca Mekke'yi ve tüm çevresindekileri korkutması için indirdik. Ahirete inananlar buna iman ederler ve onlar namazlarına devam ederler. Allah'a karşı yalan uyduran veya kendisine bir şey vahyedilmediği halde bana vahyolunuyor diyen ile bir de Allah'ın indirdiği ayetler gibi ben de indireceğim diyen kimseden daha zalim kim olabilir? O zalimleri ölüm dalgaları içinde boğulurken ellerini uzatan meleklerin hadi çıkarın canlarınızı Allah'a karşı gerçek dışı şeyler söylemenizden dolayı bugün aşağılayıcı bir azab ile cezalandırılacaksınız dediklerini bir görseydin. Andolsun ki işte bize ilk defa yarattığımız gibi teker teker geldiniz ve o size bahşedip de hayaline daldırdığımız servetleri arkalarınızda bıraktınız. Hani o sizin varoluşunuzda ortaklar sandığınız aracılarınızı da yanınızda görmüyoruz. Gördünüz mü, aranızdaki bağlantılar parça parça koptu ve güvendiklerinizin hepsi sizden kaybolup gitti. Şüphesiz ki o taneleri, çekirdekleri yaratan Allah'tır. Ölüden diriyi, diriden de ölüyü çıkarandır. İşte size söylüyorum, Allah budur. Şimdi söyleyin bakalım nasıl yüz çeviriyorsunuz? Tan attırıp sabahı çıkaran O'dur. Geceyi dinlenme, güneşi de ayı da hesap ölçüsü yapmıştır. İşte bu çok güçlü ve her şeyi bilen Allah'ın takdiridir. Kara ve denizin karanlıklarında yol bulmanız için size yıldızları sebep kılan O'dur. Gerçekten ilim ehli olanlar için ayetleri ayrıntılarıyla açıkladık. Sizi tek bir kişiden yaratan O'dur. Demek ki bir kalıcı yerleşim ve bir de emanet yeri var. Gerçekten ince, anlayışlı olan için ayetleri ayrıntılarıyla açıkladık. Gökten su indiren de O'dur. Onunla her çeşit bitkiyi çıkardık. Ondan bir yeşillik, ondan da birbiri üzerine binmiş taneler çıkartıyoruz. Hurma ağacının tomurcuğundan sarkan salkımlar, üzüm bağları, birbirlerine benzeyen ve benzemeyen zeytin ve nar bitirdik. Meyve verdiği zaman bakın her birinin meyvesine, bir de olgunlaşmasına. Şüphesiz size şu gösterilende inananlar için birçok deliller vardır. Bir de tuttular Allah'a cinleri ortak koştular. Oysa onları yaratan O'dur. Bundan başka ona ne dediklerini bilmeden oğullar ve kızlar uydurdular. Onun yüce zatı onların vasıfladıklarından çok yücedir ve münezzehtir.